Issız bu sokaklarda yürüyorum bir başıma, yoksun artık sen yanımda, yalnızım valla. Kalbimden ben atamadım gözlerin, bak hep aklımda, özlüyorum ben hep seni, hasretim sana. Gülümserdin sen hep bana, çok severdin beni ama ne oldu ya şimdi sana, yoksun yanımda. Gönlüm şimdi darmadağın, resimlerin başucumda, bıraktın beni bir başıma yalnızlığımla. Hani beni çok severdin, kırmazdın hiç, hep öperdin, elimden tutup gezdirirdin, sevdiğim derdin. Sensiz nefes alamam ben her yanımda, beynimde sen, çok özledim seni, bilsen çıkıp da gelsen. Gökyüzüne bakıyorum, yıldızlar kadar parlak idin sen, benim tek dileğimdin, kayıp da gittin. Geçen güzel o günleri düşünmedin sen sevgilim, sevmemişsin sen hiç beni, yüzünden belli. Sözlenecektik hani senle, bıraktın sen beni, benle aldığım yüzük bak cebimde, mutlu musun be? Madem beni sevmiyordun, oyun oynayıp gülüyordun, hep peşimden geliyordun, bak birden durdun. Sana beddua etmiyorum, hep mutlu ol İstiyorum, hiç karşına çıkmıyorum, teksin biliyorum. Sensiz ben nefes alamıyorum, sana hiç belli etmiyorum, eskisi kadar sevmiyorum, yoksun görüyorum. Bensiz şimdi mutlu musun, seven bir aşık bulur musun, onunla bir yuva kurup artık yerinde durursun. Son satırlara geliyorum, ismini artık anlıyorum, sevmezsin sen biliyorum, çek git diyorum. Harun bensiz yapamıyormuş, arkamdan hep ağlıyormuş, bu olayı herkes biliyormuş, hep saklıyormuş. Arkandan hiç ağlamadım, yalan atmışlar, sen inandın hayatımdan, seni silip yeni bir aşk yaptım.